Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yere devam ediyoruz. En son Rusları bayağı bir ittirmiştik. Başkentlerini ele geçirmiştik. Ama sonlara doğru Ruslar buralarda büyük bir direniş gösterdi. 37.000 kişilik orduları vardı. O yüzden şimdi son saldırılarımızı yapacağız. Ondan sonra barış antlaşmasını yollayacağız. Rus savaşını bitirmeyi planlayacağız ama kabul de etmeyebilirler. Öyle bir sıkıntı var ama ben kabul edeceklerini düşünüyorum. Çünkü başkentlerini ele geçirdik. Hala ordumuz var elimizde. Yani hala güçlüyüz. O yüzden kabul edebilir. Kabul etmezse de savaşacağız artık. Yapacak bir şey yok. Daha az toprak alırız barış antlaşmasında. Dert değil o. Tamam, şimdi ilerlemelerimizi yapalım. Alman topraklarında ilerleyelim şöyle. İnşallah kabul ederler barış antlaşmamızı. Yani kabul etmezlerse bayağı zora düşeriz. Şöyle ikiye böl. Onların başkentlerine birazcık ordu yollayacağım. Orada bir savunma gerçekleştirelim. Aynen şöyle yarısını gönder. Başkentlerine saldırmayalım. Orayı koruyalım. Şuradan şöyle saldıralım. Şu anda öylesine saldırıyorum. Hani toprak ele geçirmek için saldırıyorum. Yıldız ele geçirmek için, pardon. Daha fazla toprak alalım. Daha fazla savaş puanımız artsın. Aynen şöyle ilerlesin ordular. Şurayı halledelim. Barış antlaşmasını yollayacağım. Aynen. Şuralarda da ilerleyelim. Asya'da. Burada da ordu sayılarımız azaldı. Ordu sayılarımız çok azaldı. O yüzden acil bir şekilde barışmamız lazım. Bu savaşı bitirmemiz lazım. Yoksa olmaz. Baya hani zora düşeriz. Orada 40.000 ordular, 40.000'e yakın ordusu var. Böyle her topraktan saldır. Sen oraya gitme. Şuraya yok. Şöyle git abi. Heh. Buraya yarıya böl. Buraya gitsin. Tamam, zaten burada Rusların büyük orduları vardı. Pek şey yapmayalım burada. Eksi yemeyelim. Tamam. Şöyle kaydıralım orduları birazcık geriye. Savunma yapmaya çalışalım ama olmayacak ama olsun. Şurada da saldıralım. Tamam, turumuzu atlayabiliriz. Şuradaki isyancıları halledeceğiz şimdi. Ruslar gördüğünüz gibi saldırıyor büyük büyük ordularla. Allah'tan başkentine saldırmadı galiba. Ya abi yapma. Bir toprak kaldı demiş. İki toprak kaldı ya abi. Of.
Şey yapacaklar oradan şimdi. İlerleyecekler. Uğraştıracaklar bizi. Tam son bir toprak kaldı orada. Orayı da halledelim. Barış Antlaşması'nı yollayacağım. Da yollattırmıyorlar ya. Evet. Burada büyük bir Rus ordusu var şurada. O yüzden biraz hızlı olmamız lazım. Şöyle şuradaki 6000 kişilik ordumuzu şey yapalım. Bölelim. Sen de saldır buraya. Aynen bu tur hallettik gibi. Aynen bu tur hallettik ya. Kaçamaz bir yere. Ordu sayılarımız ondan yüksek alırız. Aynen. Bu turdan sonra barış antlaşmasını yollayacağız gibi. Of, 16.000 15.000 ordular geliyor. Şöyle git. Sen de buraya git. Ordulara saldırmayalım. Boşu boşuna. Alamayacağımız belli zaten. Şuradan şöyle geri çekelim. Şu başkentlerini koruyalım. Ele geçiremesinler tekrardan. Hadi abi ya. Bu tur halletmemiz lazım. Dur şuradan da ilerleyelim. Bu tur halledemezsek hiç halledemeyeceğiz. Abi 30 ordular ne ya? 30. Çok düştü. Azaldı ordu sayılarımız. Saldır şöyle 30-32. Baksana abi 46 ordulara düştük 40'tan. Şöyle ha. Sen öyle git. Tamam. Aynen böyle olsun. Şu ordular da ileri desteğe gitsinler. Tamam, turumuzu atlayabiliriz. Şu anda ordu sayımız kaç? 58.000. Kabul etmeyebilirler ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Atlayalım bakalım turumuzu. Abi ya ilk alalım işte orayı, halledeceğiz, bitecek ya. Orayı bir alamadık şu Balkan topraklarındaki Rus toprağını. Heh, aldık. Çok güzel. Tamam, barış antlaşmasını yollayalım. Artık Alman toprakları değerli olduğu için oradan bayağı yıldız gelecek bize. 32.000 ordu ne lan? Saldır abi. Rusların burada orduları yok. Full kuzey taraflarında. Tamam. Barış antlaşmasını yollayalım bakalım. Öncelikle şu toprakları birleştiriyoruz. Avusturya demiştik. Avusturya sınırından. Şöyle Macaristan'da al. Bayağı yıldızımız var lan.
Şöyle Karadeniz'i de alalım. Olmazsa Avrupa işlerinden toprak da alabiliriz. Şöyle Kafkasları da alalım. Azerbaycan'ı falan. Tamam. Şöyle yeter. Aynen. Birazcık daha ilerleyelim şurada. Tamam. Abi bayağı alıyoruz ha. Hala yıldızımız var. Hala 118 tane yıldızımız var. Hazar Gölü'nü de alalım. Pardon, Hazar Denizi'ni. Şurayı da alalım. Tamam. Bitiyor yıldızlarımız. Az kaldı. 22 tane daha kaldı. Şunu al, şunu al, şunu al. Bunu al. Başka alabiliyoruz mu? Heh. Bayağı güzel sınırlarımız oldu. İnşallah kabul ederler. Biz yine saldırılarımızı yapalım. Kabul ederlerse çok güçlü olacağız. Ah, Berlin'i de almak isterdik ama şansımız kalmadı artık. Çünkü yüksek ordular getirmeye başladılar. İnşallah kabul ederler barış antlaşmamızı ya. Şuradan da ilerleyelim. Ve kabul ettiler be. İşte bu. İşte bu. Rus savaşını kazandık be. Rus savaşını kazandık. Artık dünyanın lideri biziz. Artık Rusya bizden korksun. Oh be. Şu sınırlara bak ya. Çok güzel gözüküyor. Şu İtalya ve İran hariç sınırlarımız çok güzel gözüküyor. Şu asileri de bir halledelim önce. Oh be. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Ya asi nedir ya? Tamam, hallettik. Rus savaşını kazandık be. Saldır bakayım. O ordular orada. Abi yapma ya. Yapma ya. Ya. Of. Abi olmaz ki ama. İçimizde böyle çok çirkin gözüktü ya sınırlar. Böyle Osmanlı Osmanlı gidiyor. Arada bir tane Rus toprağı var. Tek bir tane şehir bir de ya. Çok kötü gözüktü ya.
Neyse oğlum, biz daha fazlasını aldık, bir şey olmaz. Bu arada Fransızlarla falan da savaş gerçekleştireceğiz. Şimdi İran'ı alalım sınır güzelliği için. İran'a saldıralım. Ama önce orduları toplayıp asimilasyon işlemlerimizi başlatıp öyle saldıralım. Şu ordular şurada toplansın. Hani bayağı bir zorlu değil aslında ya. Rusya'yı biz... Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Ben videoyu durdurdum. Bütün asimilasyon işlemlerini başlattım. Çıtamız %90, yani %90'a kadar zaten otomatik yapıyor. Ya yeter yani %90. Şimdi ordularımızı basıp İran'a saldıracağız. Ondan sonra videomuzu burada bitireceğiz. Olmazsa İran'la İtalya'ya birden, ikisine birden saldırabiliriz. Ama şimdi bir paramız biriksin. Ordularımızı basalım. Girelim. İtalya ile İran'a pardon. Gelirimiz 30 bine kadar çıktı yani. Düz hesap 30 bine kadar çıktı. Ve dünyanın birincisiyiz yani. Dünya artık bizden korkuyor yani. Bir zamanlar biz onlardan korkuyorduk. Hep saldırmazlık paktı falan imzalıyorduk. Hep ilişki geliştiriyorduk. Şimdi tam tersi oldu. Şimdi araştırma yatırımı mı yapalım? İstihdam edilebilir nüfus kaç abi? 5000. Teknolojide? Teknolojide bayağı bir geri kalmışız. Teknoloji yatırımı yapmak faydalı olur. Tamam, şimdi Marmara'dan basmayalım bu sefer. Ama Balkanlarda da nüfus yok ya. İşte yine Anadolu topraklarından basalım. İran'a da alacağız. Hemen ordularımızı basalım. Heh. Eskişehir'den de bas. Konya'dan bas. Atina'dan falan da bas. Oralar da değerli topraklar. Nüfusu var mı burada da? Tamam. İran ekonomisi kaç? 110.000. Bizim kaç ordumuz var? 131.000. Yeter de artar bile. Tabi biraz şeydi ama çoğunluğu burada olduğu için. Şöyle orduları topla. Şunlar İstanbul'a gitsin direkt ya. Ya da bütün orduları İstanbul'da toplayacağız.
Heh. İran Savaşı'ndan sonra videoyu kapatalım. Bu arada İtalya'daki ordularımız gelmiştir. İtalya ile başka sınırımız var mı? İtalya'nın orada var, başka yok. Tamam. Girelim bakalım İtalya'ya. Libya'yı tekrardan kurtaralım. Şöyle. Orada birazcık daha orada basalım ya biz. Şey yaptık ama adamlar durduracak gibi. Bu kadar orada yetmeyebilir. Biz geriden önlememizi alalım. Aynen. Öyle oldu. Biz niye acele ettik ki? Allah'tan ordu bastık da. Bunlar da burada toplansın. Abi yanlış. Oh. Tamam, Allah'tan ordularımız geldi. 1000 kişilik ordu var orada. Sen oraya gitme abi. Seni yanlış gönderdik. Pardon. Sen buraya gideceksin. Şunu 15 yapalım. Geri kalanları şuna yapalım. Artık araştırma yatırımız hatta son paramız şey olsun. Alalım. Zor ele geçirdik lan. Daha ele geçirmedik ama geçireceğiz de. Zorlanıyoruz. Beklesin bu. Tamam tamam, direnişlerini kırdık. İstanbul'daki ordularımız da toplandı. Hemen İran'a dizelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17. Kaç düşer? Hemen bir hesap makinesinde yapayım. 127.000 bölü 17. Ha. Ya 7000 yeter ya. 7000. Şöyle. Nahçıvan'a 7000. 70.000 değil. Savaş kolay geçecek. Yani onu baştan söyleyeyim. Geçmeye de bilir ama ordu sayılarımız bayağı fazla.
7000 buraya, 7000 de Basra Körfezi'ne. Heh. 7000 buraya. 7000 buraya. 7000 de buraya. Buraya da bir 7500 gitsin, geri kalan da anla buraya gelsin. Tamam, İtalya ile barışalım şu toprağı aldıktan sonra. Aynen. Başka ben senden toprak istemiyorum İtalya. Ben barışalım. Tamam, bu ordular İstanbul'da beklesin. Bu arada Fransa ile bir savaşımız olacak, İspanya ile de aynı zamanda. Akdeniz'i tekrardan Türk Gölü haline getireceğiz. Yapabilirsek tabii. Büyük ihtimalle yapacağız çünkü çok güçlüyüz. Eskisi gibi değiliz. Asimilasyonlar yaptık. Nüfus artışına ver. Tamam, ordularımız geldi. İran'a dalalım. Haydi bakalım, inşallah kazanacağız savaşı. 15.000 buradan. Bütün topraklara saldır. Aynen öyle. Bu arada ordu sayımızı bayağı azalttı şu. Altta bir yerde. 1500 ordu kaldı. İnşallah başarılı olur o. Evet, oldu. Çok güzel. İlk saldırılarımızın hepsi başarılı oldu. Kısa bir süre içinde bütün İran coğrafyasını alırız. Şuraya git. Bu bölünsün birazcık. Atlayalım bakalım. Turumuzu atlayalım. İran'a ele geçireceğiz ya. Birkaç tur kaldı. Aynen. Birkaç tur kaldı. İlerleyelim. Tahran'a yaklaştık. Ordularımız arkadan gelsinler. Şurada o boşluk var. O boşluğu kapatmamız lazım. Şurada bir askeri alma işlemi yapalım. İki kez. Yeterlidir. Yeterli. Şunu böl. 1000 1000. Şuradan saldır. Bu İran savaşını bitirdikten sonra videoyu kapatırız. Orduları şöyle böl. Tamam, turumuzu atlayalım. Orada başarılı oldu ama biz tekrardan geri aldık o toprakları. Tahran sınırlarına geldik. Bu tur Tahran'ı ele geçireceğiz. Şu ilerlesin. Aynen, yarı yarıya böl şöyle. Tahran'a bu tur gireceğiz. 7800 kişilik ordumuzla.
Tamam. Güzel. Güzel. Atlayalım turumuzu. Ve Tahran'ı ele geçirdik. Tamam, İran bitti. İran bitti. İran'ı aldık. Şuradan ilerle abi. Şuradaki toprağı da alalım. Tamam, 3-4 tane eyaleti kaldı. Tamamdır. Sınırlarımız bayağı güzel oldu. Şu Balkan toprakları hariç. Şuralar İngiltere'ninmiş. Şuradaki topraklar hariç sınırlarımız çok güzel oldu. Hemen barış antlaşmasını yapalım. Ben bölüme geçmeden önce bir dahaki bölüme asimilasyonları yaparım. Öyle videoya gelirim. Bugünlük bu videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere.